Ceketimi aldım. Uyumadın mı sen?
Yo. Yani uyudum, uyudum sayılır.
Ondan mı böyle ruh gibisin?
Değilim. Bir şey düşünüyordum sadece. İzin verirsen. Niye mesaj attı ki şimdi? Ya düşündüm mü diye yazmışsa? Ne, ne diyeceğim ki? Allah'ım bu teklif bir kurtuluş yolu da ben mi göremiyorum? Eğer öyleyse... Yok. Kalbimde o yok. Allah'ım sen feraha çıkar.
Günaydın. Ofiste boya yapılacak. Bugün işe gelmene gerek yok.
Mesajı okudu. Neden bir şey yazmıyor? Çok mu hızlı davrandım acaba? Ya işi de bırakırsa?
Tamam, teşekkür ederim.
Ne yaptın kız? Hallettin mi? Topladın mı ganimeti?
İşlem tamam. Hepsi sahteleriyle yer değiştirdi. Gerçekler elimde. Gece mışıl mışıl uyurlarken ben yıldızlar gibi ışıl ışıl parlayarak bu eve elveda diyeceğim.
Helal sana be.
Eylül.
Sonra konuşuruz, kapatmam lazım.
Heh, Eylül.
Buyur abla.
Kızım bir gel de şu kilerde ne var ne yok bir bakalım, ona göre alışveriş listesi yapacağım.
Tamam.
Kahretsin. Tam çağıracak zamanı buldu.
Çok güzel kokular geliyor.
İyi ki geldin. Ben de şimdi tadına bakacaktım. Hadi önce sen bak o zaman.
Hı. Güzel.
Olmamış mı? Yani güzel ama bir şeyler mi eksik sanki?
Ben eksiği biliyorum. Kendinden bir şey katmamışsın.
Aslında bir dokunuş yapmaya çalıştım. Gül yaprakları kattım, meyan balı ekledim.
Gül ve meyan balı. Hoş tabii. Ama seni yansıtan bir dokunuş mu ondan emin değilim.
Nasıl yani?
Annem nesiller boyu herkesin kendinden bir şey kattığını söylemişti. Kimi acı, kimi tatlı. Ama herkesin ortak noktası hayat deneyimleri, hikayeleri. Sen de bir kalbini dinle. Eksik malzemeyi bulacaksın. Bu ellerin lezzetini biliyorum. Ama bildiğim bir şey daha var. Sen mutlaka bir yolunu bulursun.
Ama hiç yardımcı olmuyorsun.
Oluyorum. Sadece biraz düşün. Bizi düşün mesela. Formül orada.
Ne katmam gerekiyor ki?
Aman başı güvende. Bir süre kafamız rahat. Mekanın sahibinin kim olduğunu cümle aleme hatırlattım.
Peki ya büyük patron? Tepkisi nasıl oldu?
Büyük patron yurt dışında ama meseleyi çözdüğümü öğrenmiş. Adamı aradı beni.
Ama sizinle görüşmeye pek niyeti yok anlaşılan.
Nişandan sonra Gürbüz'ü tebrik için aramış. Nikah tarihini sormuş. Ama o kadar bile bekleyecek sabrım kalmadı benim.
Sakın bir delilik yapma Aziz. Dört yıllık emek var ortada. Anladığını düşünüyorum. Gerekeni yap ve bekle.
İşe gitmiyor mu?
Bilmem. Gidecek olsa söylerdi herhalde.
Ben bir babama bakayım.
Efendim Cüneyt?
Niye hala evde ki? İşe çıkıp gitse ya. Sıkışıp kaldım burada. Alo Feri abla. Aslında çok iyi değilim. Bir çıkmaza düştüm abla. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yolda mısın? Gelir misin gerçekten? Tamam, akşam işim bitince bekliyorum.
Ne kadar istese de beni unutamamış işte. Kendiyle savaşıyor. Bu açmazdan çıkaracağım seni. Az kaldı.
Bir sürü iş gereksiz gereksiz. Nerede bu poşet? Buraya koydum. Ay yok. Güvenlik gördüyse çoktan Orhun Bey'e vermiştir. O zaman bittim ben. Güvenlik değilse kim? Belki gördü poşeti Behiye cadısı. Anladı tabii. Cebine atacak. Ondan çağırdı, iş verdi bana. Eğer öyleyse ecelini susamış demektir.
Babaannem fondü şeker yemek istiyormuş. Ama dişi ağrıyor diye çok korkuyormuş. Ne yapacağız şimdi?
Her zaman şekerleme olmaz. Sana biraz havuç suyu ikram edelim mi? Olur mu Pondiş? Pondiş ve Sahra Hanım'a biraz havuç suyu, yanında da küçük kanepeler getirir misin?
Tabii hemen getiriyorum Afife Hanım.
Abla, benim bir poşetim vardı ya, öteberimi koyuyorum demiştim. Bahçede düşürmüşüm onu, gördün mü?
Ay, yok kızım poşet falan görmedim de. Ya buralardadır, nereye gidecek? Arayalım mı beraber?
Tamam, sen zahmet etme. Ben bir arayayım, bulamazsam sana söylerim. Sağ ol.
Tamam yavrum, tamam. Nasıl istersen.
Pek saf. Bu değil herhalde.
Biz zaten hep dişlerimizi fırçalıyoruz Pandiş'te. Değil mi Pandiş?
Aferin. Diş temizliği çok çok önemli.
Ben sadece dişlerimi değil her yeri temizliyorum babaanne. Az önce bizim bahçede bir tane poşet gördüm. Onu hemen çöpe attım.
Aferin benim torunum. Sen ne kadar akıllı bir kızsın.
Çok bilmiş velet. Yüreğimi indiriyordu az daha.
Hepsi senin yüzünden Orhun Demirhanlı.
Suçum neymiş söyle bakalım. Ama neyse cezamı senin elinden çekmeye razıyım.
Kafamı karıştırdın. Kakule ekledim. Sonra Demirindi ekledim. Hiçbiri olmuyor. Ne koyacağıma bir türlü karar veremiyorum.
Dediğimi dinleseydin, yani sadece bizi düşünseydin bulurdun.
Ama nasıl?
Gel benimle.
üç yüz sekiz Fatma. Yine daldın gittin. Hangi gazeli okudum şimdi ben?
Bilmiyorum öğretmenim.
Dinlemezsen bilmezsin tabii. Fuzuli'nin gazelini okudum. Beni yardan usandırdı. Cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan. Muradım şem'i yanmaz mı?
Yani sevdiğinin verdiği cefadan canından usanmış. Öyle diyor. Öyle söylüyor. Öyle usanmış, öyle canı yanmış ki ahından gökler yanmış.
Akif amca, dün akşamdan beri şuramda öyle bir ağırlık var ki. Sanki hep benimle kalacak, hiç gitmeyecek gibi.
Kalp ağrısıysa kalbine sor kızım.
Yok. Benim mantıklı düşünmem, doğru karar vermem gerekiyor. Kafam çok karışık. Ne düşüneceğimi, ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
O yüzden öyle söylüyorum ya zaten kızım, kalbini dinle diye. Kalp doğru cevabı bilir.
Yok. Ben bir kez dinledim kalbimi. Canım çok yandı.
Olsun kızım. Canı yana yana büyür insan. Canı ne kadar yansa da kalbini dinlemekten sakın vazgeçme.
Ben çıkıyorum. Markete gideceğim. Bir iki alınacak var. Bir ihtiyacınız var mı?
Yok.
Ablam dışarıda. Eğer işe gideceksen
Gitmeyeceğim. Akif amca, bahçeye çıkmak ister misin?
İsterim. Çok isterim.
Tamam, hadi gidelim o zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.